Evet, şimdi körüğümü yaktım. Eldivenimi giydim. Şimdi arılar çıtaya toplanmış mı diye bakmaya geldim. Toplanmışlar. Şöyle bir alalım çıtayı dikkatlice. Analar çok büyük ya. Analar inanılmaz büyük. Çiftleşmiş ki bakın arkadaşlar, ana şurada. Ana nerede bakın, anayı görüyor musunuz? Bakın. Yerlerinden farklı. Bu ana böyleyken hemen bulunuyor. Aradım mı bulunmuyor ya. Bir tane ana burada var. Şimdi şuralarda öbeklenen arılar. Aa, bir tane de ana şurada var. Şu anayı öldürmeye çalışıyorlar. Görüyor musunuz? Ana şurada bakın, sarı olan. Onu alacağız bir kere. Onu istemiyorlar. Şimdi bu tarafı çevirdim. Ben şu analar... Oo, bir tane de ana burada var. Ben bu anaları alayım arkadaşlar. Bir kafes getireyim. Bu böyle olmayacak yani. Ben şu anaları toplayayım. Bu kovan benim kütük kovanmış. Bir kütük yapmıştım. Onun içine arı koymuştum. O oğul çıkarmış. Kütükte müdahale edemediğim için bir sürü tabi oğul çıkmış. İşte şimdi onları toplayabildiğimi toplamaya çalışacağım. Görüşürüz. Kaç oradan. Naylon koyacağım. Kaç.